Bir memleket gibidir gemi. Her şey düzenli ve kontrol altında olmalıdır. Kaidelere uyulmalıdır. Kanunlara, nizamlara. Ben de bu memleketin başşeyi gibiyim, başbakanı gibiyim mesela. Her şey benden sorulur. Denize çıktım mıydı bu küçücük gemi bir memleket oluverir. Aslında bir başbakandan daha çok görevim var. Çünkü onun bakanları var, adamları var, falanı var, filanı var. Benim yok. Bu gemide güvenlik de, eğitim de, sağlık da, eğlence de benden sorulur. Kamil de başbakanın en kıyak yardımcısı. Siz de vatandaş, aynı zamanda memur gibisiniz. Bu yüzden çok kıyak, çok disiplinli ve çakı gibi olmalıyız. Sürekli kendimizi ve birbirimizi kollamalıyız. Nerede kalmıştık? <laughs>
Ağzına vermiştin.
İçimde geçmiş, hatıramı yok etmiş. Sönük kalan sigaramı yaktım, bu da mı bitmiş? Elimde Winston dalı, gözyaşıma bulandı. Çektim içime bu izmaritin sonu bitmez imiş. Şimdi biraz ayıldım, anlamadım nasıl bayıldım. Sobada sönmüş düşündüm bu nasıl soğuk. Fazla tükettin zamanı artık başlasam mı savaş, yükle binmiş sıra tabak. Çünkü ameller sıradan, artık anladım ki ben düpedüz bir aptalım. Hayat gayesi sıradan, ben fırtınadan. Fakat gemide saklanan ümitlere bir deva oldum. Kafamı buladım, gel gite yakalanan ben oldum. Çekildim bir duruldum, bu kaçıncı kırık kanadım. Her lafınız iz bırakır, bu kalp kolay kırılır. Herkes anlamaz bu kalemi koymuş sanatım. İki dörtlük yeter mi sebep sonucuma varmanın? Bekleyecekse beklenen, beklemek güzeldir. Özleyecekse özlenen, özlemek güzeldir. Sevecekse sevilen hayat her şeye bedeldir. Ben dar ağacı buldum onu, gül ağacı umdum artık. Beklemek güzel değil, bekleyen özel değil. Özlemek güzel değil, özleyen özel değil. Sevmeyecekse sevilen hayat hiçbir yere varmaz. Ben bir ağaç buldum onu, dar ağacı umdum. Her yerimde ıslanmış, ben neden kuruyamadım? Gözüm açıkken gördüğüm kapkara bir tablo. Üstümde taş tahta vardı, kaldıramadım. Buz tuttum rüyadır hissettiklerim, yoksa kabir azabı. Üşümüyorum artık, Nefesim çekilmez, elimde çizik yok ama içimdeki bir delikmiş. Bir dua duydum uzaklardan, bana mı geldiniz? Adımı mırıldanır gibi içim ürpermiş. Şimdi öldüm bu yaşta, değerim gözümdeki yaşta. Artık dipteyim ben, ancak sizi görüyorum beyaz taşta. Bir çiçek solmuş, kalsın başım taşın üstünde. Gideni kimse anlamaz, kalanı beklemekte. Ben de yürümek isterdim, gözümde silik bir resim. Bir kere sevilmekti niyetim, ben içimdekini içtim. Neden sustunuz, neden? Sizin için ödedim bedel. Herkes kendine savaşıyor, ben kendi huzurumu seçtim. Bekleyecekse beklenen, beklemek güzeldir. Özleyecekse özlenen, özlemek güzeldir. Sevecekse sevilen hayat her şeye bedeldir. Ben dar ağacı buldum onu, gül ağacı umdum artık. Beklemek güzel değil, bekleyen özel değil. Özlemek güzel değil, özleyen özel değil. Sevmeyecekse sevilen hayat hiçbir yere varmaz. Ben bir ağaç buldum onu, dar ağacı umdum. Şimdi yine uyandım, her şey bir rüyaymış. Hayallerimin somutu çıkmaz bir rüyaymış. Safkan ruhum kandı buna, hayatımız yanmış. Gözümün içine bakan sevdam asıl fizandaymış. Şimdi yine uyandım, her şey bir rüyaymış. Hayallerimin somutu çıkmaz bir rüyaymış. Safkan ruhum kandı buna, hayatımız yanmış. Gözümün içine bakan sevdam asıl fizandaymış.
Bu dünya iki şeyden yıkılacak. Bir binadan, bir de zinadan. Allah sonumuzu hayretsin. Mahşer günü bütün binaları deniz geri isteyecek. Batan bütün memleketler gibi. Deniz kumu önünde sonunda geri alacak. Çaresi yok bunun.